Naber arkadaşlar, Oyun Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Retail Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümdeyiz arkadaşlar. Üst üste video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi videoya geçebiliriz arkadaşlar. Video like atıp abone olmayı unutmayın ve şu anda başlayabiliriz artık. Video durduramayı unuttum. Arkadaşlar arazi alarak hemen başlayak. Hemen yükleyek şunları. Ve arkadaşlar her şey yüklendi. Arkadaşlar bugün marketimi büyüttüm. Yani çılgın şeyler yaptım abi hemen de. Arkadaşlar marketimi ama öyle böyle değil, çok güzel yaptım. Arkadaşlar şöyle telefon yerleri falan koydum. Tablet de satmıştım da. Videoyu çekmedim arkadaşlar ona. Burada bir tane kasiyer ablamız var. Burada temizlikçi var. Bir de gardiyan aldım arkadaşlar. Sürekli hırsızlara kalmayayım. Çünkü artık marketimiz büyüdü yani. Bunları yaptıktan sonra mesela arkadaşlar buralar güzel olmuş. Arkadaşlar burasını bir sonraki videoda nasıl bir yer olduğunu söyleyeceğim. Zaten burada bir tane kasiyer koydu. Burada zaten ayakkabı falan var. Bu arada onların hepsi niye boş ki? Neyse arkadaşlar. Dükkanımız açık zaten. Şöyle gıdalarımız falan satılıyor zaten. Arkadaşlar para deli. Arkadaşlar ben önceki videoda demiştim ya ki ya şunu belki bir sonraki video, hatta şunu tabela. İşte ben onu arkadaşlar daha video çekmeden önce satın aldım ve arkadaşlar bunu yapınca bayağı bir müşteri geldi. Bunu büyütebiliriz arkadaşlar daha fazla ama 5000 istiyor. Bugün arkadaşlar belki otoparkı genişletebiliriz. Çünkü arkadaşlar otoparkımızda sadece iki yer var ve bayağı az müşteri kazanıyoruz burada. Hemen şuradan bakalım kaç istiyormuş arkadaşlar. Yükseltmelere bir bakak. Buraya arkadaşlar 2500 istiyor. 2500 topladıktan sonra bence 5 alan istiyormuş arkadaşlar. Yok, burası benim yaptığım yer değil mi? Evet, 2 alan istiyor. Bu iki alan şu an bizimki 2 alanlı, bu 5 alanlı arkadaşlar. Biz 5 alanı almalıyız yani. 5 araba gelsin. Araba. Tamam söylemeyeyim. 2 tane kasiyer koydum arkadaşlar. 2 tane kapı var arkadaşlar. Bazen şu kapıdan gidip de çıkıyorlar yani. Giriyorlar, bazen de çıkıyorlar da. Öyle var yani. Buradan giriyorlar zaten. Bazen de diğer kapıdan giriyorlar ya da çıkıyorlar işte. Böyle güzel bir bak mesela çıktı az önceki adamlar. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama az önce oradan bir tane çocuk mu bir kişi geçti oradan. Neyse arkadaşlar bir tane elektroniğimiz kalmış. Şuralar hep bitiyor ya.
Harbiden bitti arkadaşlar. Neyse video like atınız inşallah. Şurada zaten arkadaşlar göstermiştim zaten. Önceki video izleyenler bilir zaten, buraya yönetim odası yapmıştır. Ama şimdi göstermeyeceğim çünkü önceki videoyu izleyin yani. Öyle yani, öyle göstermek yok zaten. Bunu ikinci videoda izlerseniz arkadaşlar yani. Şimdi burada buzdolabımız var. Arkadaşlar ben şöyle düşündüm mesela. Ben 1000 dolarım daha var zaten. Burasını açtım. Ondan sonra şurasını da açacağım, şurasını da açacağım. Nasıl fikir? Zaten hepsine 1000 dolar. Daha hepsine araziyi satın almadık. 300 paramız var arkadaşlar. Hemen şuradan tedarike gidip reyonlarımızı doldurabiliriz arkadaşlar. Bu arada biz buna 20 dolar falan, en üstteki kolayı 20 doları falan satmıyor, almıyormuşuz yani. Arkadaşlar şöyleymiş, ben de bunu yeni öğrendim. Mesela ayakkabılara bastım arkadaşlar. Bir tanesi 50 değil mi? Ben bunu 50 liraya, 50 dolara alacağım. 100 dolara da satacağım yani. Yani paranın ya mesela 100 ya bu. Biz 100 liraya satacağız, 50 liraya alacağız yani. Öyle bir garip şey ama güzelmiş bu da. Onun yarısı kadar diye düşünek arkadaşlar. O zaman hemen başa şöyle ayakkabıları zaten şuraya koyuyorum. Onun için buraya oyuncak koyacağım. En pahalı koyacağım şey bu zaten. Koyamadım. Hemen şöyle ona çıkartalım da paramız yetmeyecek ki. 250 var da yetmeyecek arkadaşlar. 300 lazım. Bu arada bak hırsız var. Bak ben yakalamayacağım abi hırsızı. Gardiyan yakalasa bak da baksan yanında geçiyor. Daha yeni yakaladı. Şuna bak. 5 saattir dolanıyor hırsız. Bütün reyonlar gitti ki ne kaldı? Arkadaşlar bu arada oyuncakları hemen sipariş edek. Arkadaşlar bu arada artık benim yapmama gerek yok. Çünkü arkadaşlar bakın şu anda ben bir şey dokunmayacağım. Kendisi koyacak. Abi koymadı, yavaş geldi. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra ben eşyayı alacağım ama koymayacağım. Çünkü arkadaşlar bizim yönetim odamız vardı. Oradan alabilirler. Şimdi buraya şuradaki kasiyer koymasam mıydı bilmiyorum ya. Koymakta hata mı yaptım bilmiyorum ama neyse. Abi ya elektroniklerin hepsi kalmamış ya. Hırsız çaldı abi bir tanesinde. Onu çalmasaydı o gitmeyecekti. Onu birisi alacaktı. Abi gardiyan da oraya gidiyor da. Birazcık dışarıya dolaşalım arkadaşlar. Zaten video bitirişini yapmamıza da çok az kaldı. Zaten ben yapmıyorum arkadaşlar. Yani sadece gösterme amaçlı yapıyorum. Bu da gene. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Abi ya müdür onunla birazcık da sıkıcı mı ya? Abi şu giysiler falan bomboş kalmış. Şunları da doldurak.
Zaten söylemeyi unuttum. Bu arada ben giysi yeri de aldım da. Güzel aldığıma. Telefon yeri de almıştım zaten, onu söyledim. Hemen şöyle. Daha yeni mi geliyor yönetimci? 5 saattir gelmedin mi? 5 saat olmadı da. Neyse, lafın gelişi. Bak hırsız burada, yakala. Ben nereye gidiyorsun? Abi hepsini çaldı ya. Yakalasana şunu. Ya illa ki ben de yakalayayım ya. Abi bunlar niye boş boş? Ben de tıklayamıyorum. Yeni gitti herhalde. Bak ben yakaladım ha. Abi bu gardiyan boşa mı para veriyoruz bilmiyorum da. Abi bir tane mı gardiyan alsam? Yok ya, abartmaya gerek yok arkadaşlar. Zaten işçilerden kaç? 6 tane işçimiz var. 2 kasiyer var. Bir temizlikçi var. Bir tane nedir? Reyonları dolduran var. Gardiyan yani güvenlikçi var. Bir tane de yönetici var arkadaşlar. O yönetici önemli ama. Yani ne işe yaradığını da pek bilmiyorum ama önemli gibi geliyor bana. O kadar para veriyoruz ona da. Çok pahalı. Abi hep çocuklar geliyor çünkü oyuncaklar satıyoruz. Var ya ben çok zekiyim ha, akıl. Abi 100. Ne sıkıcı bir yer. Kardeşim sen ben... Neyse. Burası biraz devam. Bu açık alanı seviyorum bak. Bu güzel konuştu. Aferin sana. İstediğin şeyi al. Her şey bedava sana. Arkadaşlar o zaman video bitirmeye yavaş yavaş gidebiliriz o zaman. Hemen arkadaşlar dışarı çıkıp video bitirek. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Şuraya geçeyim de. Görüşürüz ve bay bay.